Yunan gazeteleri ülkenin belirsizliğe sürüklendiğini yazıyor. Bir gazete dram diye manşet atarken diğeri ülke uçurumun eşiğine geldi diyor. Koalisyon görüşmeleri sonuçsuz kalırken borsa uzmanı Theodor Krintas Yunanistan'ı dümensiz bir gemiye benzetiyor.
We see that the European as well as the Greek markets are afraid that the political instability just started last week is going to last for
Yunan borsalarında olduğu gibi Avrupa borsalarında da geçen hafta başlayan siyasi istikrarsızlığın bir ay daha süreceği korkusu hakim.
Yunanistan'ın siyasi sorunları Avrupa ekonomilerinin küçülmesi ve Fransa'da Cumhurbaşkanı'nın değişmesiyle birlikte arttı. Robert Halver, Almanya'nın Baader Bankası'nda borsa uzmanı.
It's all politics right now, and German equities are suffering because there's no clear picture considering the Greek policy, a European policy.
Her şey siyasetten etkileniyor. Ne Yunanistan ne Fransa ne de Avrupa'nın politikaları açık değil. Bunun da cezasını Alman borsası çekiyor.
Son kamuoyu yoklamaları Yunanistan'da radikal solcu lider Alexis Tsipras'ın partisinin yeni seçimleri kazanacağını gösteriyor. Tsipras, Euro bölgesinde kalmak istiyor ama Avrupa Birliği'nin kurtarma paketinin koşullarını reddediyor.
There's a real danger in the next six months.
Piyasa danışmanı Nick Beecroft, Yunan liderin tavrını gerçekçi bulmuyor.
We see a number of we see a number of misjudgments on the part of populists, uh, led, I, I would say, astray by uh, Tsipras's uh, suggestion that Greece can stay in the austerity program and stay in the Eurozone.
Tsipras'ın Yunanistan'ın bir yandan Euro bölgesinde kalırken bir yandan da kemer sıkma programını reddetme çağrısı Yunan halkında da destek buldukça önümüzdeki altı ay oldukça tehlikeli geçecek demektir.
Avrupa politikaları uzmanı Yorgos Zogopoulos, böyle bir hareketin Yunanistan'ı eski para birimi drahmiye döndüreceği, bunun da felaket boyutlarında sonuçları olacağı uyarısında bulunuyor.
Bunun devamı siyasi karışıklık ve sosyal istikrarsızlık demek.
Political, cultural, social instability will follow. Small business and enterprise will become the and the new Greek currency devaluated.
Küçük işletme ve girişimler anında iflas eder. Üstelik drahminin devalüe edilmesi gerekir.
Haziran ayında yeni seçimler yapılır ve bu ülkeyi daha da bölerse Yunanistan'ın ikinci kurtarma paketini alması güçleşir. Brüksel'de bir araya gelen Avrupalı liderler Yunanistan'a sert bir mesaj gönderdi. Ya kemer sıkma programına sadık kalın ya da Euro bölgesinin dışında belirsiz bir geleceğe hazır olun. Seda Çoban, Amerika'nın Sesi, Washington.